Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Dansçı Ispanaklar adlı hikaye okuyacağım. Hikayemizi yazan Hande Ertem Ergün. Hikayemizin resimlerini çizen Kübra Teber. Haydi başlayalım. Dansçı Ispanaklar. Sevinç sebze yemeyi hiç sevmezmiş. Annesi de buna çok üzülüyormuş. Çünkü çocukların sağlıklı gelişmesi için sebzelerle arasının iyi olması gerektiğini çok iyi biliyormuş. Pazara gidip eve elleri kolları torbalarla dolu gelirmiş. Sırf kızı sebze yesin diye bezelye, patates, kabak, patlıcan, brokoli, havuç, maydanoz, salatalık. Sevinç pazarda annesinin sebzeleri seçmesine yardım edermiş. Ama bir yandan da "Anneciğim, ama ben bunları yemem ki" dermiş. Annesi de "Dur bakalım, eve gidelim de düşünürüz bunun cevabını" demiş. Yine bir gün pazardan döndüklerinde Sevinç, annesine sebzeleri buzdolabına yerleştirmesi için yardım etmiş. Hem de ilk defa. Ertesi sabah buzdolabında heyecanla bekleyen sebzelerden ıspanaklar, Sevinç'in annesine "Bugün bir değişiklik yapıp ıspanaklı börek pişirmeye ne dersin?" diye sormuşlar. Annesi sebzelerle konuşabiliyormuş aslında ama Sevinç'in bundan haberi yokmuş. Sevinç'in annesi ıspanaklara "Bu harika bir fikir. Çok teşekkürler çocuklar" demiş.
Daha sonra ıspanakları alıp hemen süzgece koymuş. Suyla bol bol yıkamış. Banyo yapmaktan pek memnun olmayan ıspanaklar tencereye gitmeyi hiç istememiş. Yıkanmak onlara nasıl da iyi gelmiş. Üzerlerinde kir, toz ne varsa suyla akıp gitmiş. Ispanaklardan bir tanesi, "Keşke şampuanımız da olsaydı," diye seslenmiş. Sevinç'in annesi, "Olur mu canım? Sebzeler şampuanla yıkanır mı hiç?" diyerek gülümsemiş. Güzel bir banyo yapan ıspanaklar tencereye koşarken, "Bakalım kiminle bulaşacağız?" diye heyecanlanmışlar. Sevinç'in annesi, "Soğanlar yanınıza geliyor," diye cevap vermiş. Üzerlerine ince ince doğranmış soğanları dökmüş. Soğanlarla karşılaşan ıspanaklardan biri, "Ay, gözlerim çok yandı," diyerek tencerenin öbür ucuna kaçmış. Bir tanesi de diğerlerine, "Hoş geldiniz," demiş. O sırada ıspanakların üzerlerine gelen su ile yağ hepsini yumuşacık yapmış ve tencerenin dibinde gevşeyen sebzeler keyif yapmaya başlamış. Bir süre sonra Sevinç'in annesi hepsini alıp beyaz peynir ve yufkalarla buluşturmuş. Ispanaklar ile soğanlar yufkanın üzerine bir güzel yayılmış. Ispanaklar, "Haydi spor zamanı," diye sevinçten havaları zıplayarak yufkanın üzerinde koşturmaya başlamışlar. İçlerinden bir tanesi hemen müziğin sesini açmış ve "Zumba dersi başlasın!" diye bağırmış. Hepsi yerlerini almış ve hoplaya zıplaya dans etmişler. Çok eğlenmişler ama yorgunluktan da bayılmışlar doğrusu.
Usta bir aşçı olan Sevinç'in annesi yufkaları teker teker rulo yapıp börek haline getirmiş. Üzerlerine yumurta sarısı sürüp çörek otu serpmiş. Bütün malzemeler çok heyecanlanmış. Az sonra kim bilir ne kadar lezzetli olacağız diye. Fırından çıktıklarında mis gibi bir koku yayılmış mutfağa. Sevinç koşarak gelmiş ve "Anneciğim, ne yiyeceğiz şimdi?" diye sormuş. Böreklerden biri hemen atılıp "Bizi yiyeceksin bizi, ama lütfen önce beni ye" demez mi? Sevinç konuşan böreği görünce çok şaşırmış. Hemen annesinin peçeteye sarıp ona verdiği ıspanaklı böreği ısırmaya başlamış. Hmm, bu börek hayatında yediği en lezzetli şeymiş. Şimdiye kadar neden ben bunu hiç denemedim ki? Diye düşünmüş.